Şimdi ismi değişti diye o yeni isimle o işleri yapacak, o görevi yapacak diye bir şey yok. Yani isim değişikliğiyle bu işler olmaz. Adına İklim Değişikliği Bakanlığı koymakla iklim değişikliğiyle iklim krizine mücadele etmez, edilmez zaten, etmiyorlar da. Bugün sunumu yaptı Sayın Bakan, baktık Paris İklim Anlaşması'ndan bahsetmiş. 6 yıl boyunca niye onaylanmadığını bir gerekçeler bulmuş ama biz de biliyoruz ki asıl gerekçe paraydı. 3 milyar doları duyunca Tayyip Erdoğan Amerika'da hemen geldi apar topar Paris İklim Anlaşması'nı onaya getirdi meclise. Burada onaylandı. Onaylandı, Glasgow'a gidildi. Bakan bugünkü sunumunda onu da söylüyor. Glasgow'da şöyle başarılı çalışmalar yaptık diyor. Termik santrallerle ilgili imzayı atmadılar. Yani bir yandan Paris İklim Sözleşmesi'ni onaylıyoruz. Biz bu işe müdahiliz diyoruz devlet olarak. Ama öbür taraftan termik santraller, kömürlü çalışan termik santrallere izin vermeye devam ediyorlar. Filtresiz çalışan santraller Türkiye'de çalışmaya devam ediyor. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor. O 3 milyar dolar almak için, fonları alabilmek için oraya imza attılar, onayladılar. Bakanlığın ismini değiştirdiler ama bugünkü sunumdan da baktık. Çevre ve Şehircilik Bakanı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda La Fontaine'den masallar anlattı. Söylediklerinin hiçbirinin aslı astarı yok. Öyle rakamlar vermiş ki hepsi hikaye. Efendim yangınla mücadelede şunları yaptık, yangın sonrası şu kadar ev yaptık, yapacağız. Millet bahçelerini yapıyoruz. İşi gücü millet bahçesi yapmak. Ya millet bahçe istemiyor kardeşim senden. Millet öncelikle çevreye saygı istiyor. Termik santrallerinin kapatılması yok. Türkiye delik deşik olmuş. Her yerde maden ruhsatı veriliyor. Çevre Bakanı ağzını açmıyor. Bakıyorsunuz siyanürlü altın ayrıştırma işlemi devam ediyor. Çevre Bakanı susuyor. Hava kirliliği Türkiye'de çok fazla, Çevre Bakanı susuyor. Denizler kirlendi, Çevre Bakanı susuyor. Yani adı Çevre Bakanı ama çevreyle hiç ilgisi yok. Zaten yanlış da şurada, çevre ve şehircilik. Yani şehircilikle çevrenin aynı bakanlık içerisinde olması yanlış. Çevre orman olabilirdi. Şehircilik Bakanlığı ayrı olabilir. Çünkü ikisi birbirinin alanına müdahale eden branşlar. Böyle. Yani Cumhurbaşkanı tabii son zamanlarda özellikle birkaç yıldır yaptığı değerlendirmeler hem tutarsız hem sağlıksız değerlendirmeler. İşte enerji hamlelerimizi engellemek için çevre diyenlere sessiz kalmayız diyor. Ne diyeceğiz? Çevre demeyeceğiz de ne diyeceğiz? İşte bir Covid sürecini yaşadı. Tüm dünya yaşadı. Ne kadar önemli olduğu çevrenin ortaya çıktı. İklim krizi ortada. Dünyanın sıcaklığı arttı, artıyor, arttı. Yazın ortasında seller yaşanıyor. Yangınlar yaşanıyor. Tüm bunlar varken, bunlar ortadayken, bunları biz yaşarken ne yapacağız? İklim krizine mücadele etmeyecek miyiz? Madem Sayın Erdoğan öyle, niye Paris İklim Anlaşması'nı getirip onaylattın?
Yani hem diyorsun ki enerji hamlemizi çevre yüzünden durdurmayacağız, hem de Paris İklim Anlaşması'nı onaylıyorsun. O termik santrallerin kapatılmasını istiyor. Yenilenebilir enerjiye eyvallah, başımla beraber HES'tir, RES'tir, bunlar, affedersiniz HES değil, RES'tir, CES'tir, güneş enerjisidir, GES'tir. Eyvallah, bunları yapmak lazım tüm dünyanın yaptığı gibi. Ama tüm dünya termik santral teknolojisini bırakmışken Türkiye'nin hala termik santral teknolojisine sarılması, izin vermesi, ruhsatlar vermeye devam etmesi, filtresiz çalışan termik santrallerin çalışmaya devam etmesi Paris İklim Anlaşması'nın onaylanmasının hikaye olduğunu gösteriyor. Akıllarında yok yani. Bunlar iş olsun, dostlar bizi alışverişte görsün diye getirdiler, burada onaylattılar mecliste. Tek dertleri 3 milyar dolar. O 3 milyar dolar için yaptılar. Hepsi yeniden masaya yatırılacak. Çok net söylüyorum. Biz enerjiye karşı değiliz. Madenlerin çıkartılmasına karşı değiliz. Ama her şeyin yeri vardır. Her şeyin zamanı vardır. Her şeyin yeri vardır ayrıca. Çok sayıda ÇED gerekli değildir raporu var. Niye gerekli değil? Vatandaşın köyüne gidiyorsun, köyünde arazisini alıyorsun, oraya bir şey kuruyorsun. Bir maden çıkartıyorsun ama vatandaş izin vermek istemiyor. Onları dinlemiyorlar. ÇED'ler yeniden incelenecek. Net söylüyorum. Beşli çeteye verilen tüm madenlere ilişkin incelemeler yapılacak. Beşli çete ne kadar Türkiye'yi mahvettiyse, yani İkizdere dahil olmak üzere hepsinin hesabı sorulacak. Çok net söylüyorum. O yüzden bundan sonra da bu işlere girecek olan müteahhitler dikkat etsinler. Yapmasınlar. Plan Bütçe Komisyonu'nda dediğim gibi Bakan La Fontaine'den masallar okudu. Yani hikaye anlattı bize. Birazdan ben de konuşacağım. Arkadaşlarımız değerlendirmelerini yapıyorlar. Yine az önce söylediğim gibi meclise yılda bir defa geliyor. Bütçede bakan yine dostlar bizi alışverişte görsün diye geldi. İşte anlattı. 3-5 rakam verdi. Millet bahçesi yaptık, şu kadar yapıyoruz dedi. Sanki milletin tek derdi millet bahçesiymiş gibi. Böyle bir bütçe sunumu yaptı. Bu AKP'nin ve Murat Kurum'un iktidardaki son bütçeleri. Bir daha yapamayacaklar. İnşallah önümüzdeki dönem o bütçeyi biz yapacağız.